Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Hisar Mahallesi'nde sizlere genelde villa tanıttığımız bölgeye geldik. Bu bölgede genelde sıfır villalarımız oluyor. Genelde bunların tanıtımlarını yapıyoruz sizlere. Ama bugün villa değil, arkamda görmüş olduğunuz bu köşe başı arsayı sizlere tanıtacağız. Evet arkadaşlar, bugün sizlere satılık arsa sunmaya geldik. 409 metrekare arsamız var. Bu arsamızın 30-60 imarı bulunmaktadır. İsterseniz alt tarafı dükkan, üst tarafına iki tane dubleks yapabilirsiniz. İsterseniz de her birinin ayrı ayrı girişleri olan 3 adet villa da koyabilirsiniz içerisine. Evet, şimdi biz genelde burada sizlere sıfır villa tanıtıyoruz. Genelde burada arsaları Didim'deki müteahhitler satın alıyor, inşaat yapıyor. Hep buna göre kıyaslama yapıyoruz. Fiyat analizi yaparken buna göre değerlendiriyoruz ama yani sürekli böyle olmasına gerek yok. Sizler de gelip burada hem yatırım yapabilirsiniz, hem kendiniz için villa yapabilirsiniz. İlla ki müteahhitten sıfır villa almak zorunda değilsiniz. Sonuçta müteahhitlerin bir kar oranı oluyor. Bu kar oranını ortadan kaldırıp kendiniz için, aileniz için veyahut da işte düşündüğünüz bir arkadaşınız vardır, yakın arkadaşınız. Birlikte bir ev almak, yaptırmak istersiniz. İşte kuzeninizle beraber almak istersiniz bir yer. Onlar için de gayet uygun bir yer. Çünkü neden? Burası arkadaşlar köşe başı. Yani konum olarak paylaşacağım zaman sizlere Didim liman yoluna, yani marinaya bağlanan, 3. koya bağlanan liman yoluna buradan bizim 300-400 metre mesafemiz var. Liman yoluna çıktık. Oradan dümdüz aşağıya 3. koya doğru devam ettik. Ortalama 6, maksimum 7 dakikada sahile, 3. koya, halk plajına, ücretsiz olan halk plajına, denize sahip olabileceğiniz yere gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Didim merkezine ortalama buradan 3-4 dakika mesafeyle Didim'in Cumhuriyet Caddesi'ne erişim sağlayabiliyorsunuz. Evet, 30-60 imarlı 409 metrekare demiştik. Fiyatını söylemeyi unuttuk, kusura bakmayın. Fiyatımız euro olarak satılık arkadaşlar. 275 bin euro fiyat istenmektedir. Mal sahibi kendisi Didim'dedir. Yani ola ki beğendiniz, Didim'de değilsiniz ama zaten biz sizlere ada parselini paylaşıyoruz. Drone çekimlerimizi yaptık. Drone'dan çizgilerimizi çektik. Arsanın yerlerini size tam olarak tanıttık. Yani zaten Google Maps üzerinden veyahut da ada parsel uygulaması kullanmayı biliyorsanız bunun üzerinden de ada parseli paylaştığımız zaman zaten net bir şekilde konuma da hakim olacaksınız. Şehir dışındaysanız isterseniz telefonla birebir pazarlık yapma imkanı. Eğer Didim'deyseniz yeri gördükten sonra da ofise geçip direkt yüz yüze birebir mal sahibiyle pazarlık yapma imkanı da sizlere sunuyoruz arkadaşlar.
Buradan mesela durduğumuz zaman denizi de görebiliyoruz. Gördüğümüz olduğumuz deniz bize en yakın olan deniz Sağtur plajı ve 3. koydur arkadaşlar. Bu ikisine çok yakındır. Altınkum'a da buradan ortalama 6-7 kilometre mesafemiz bulunmaktadır. Evet, dediğim gibi isterseniz alt tarafı dükkan, üst tarafı iki tane dubleks sığabiliyor. Bu şekilde bir proje yapabilirsiniz. İsterseniz de her birinin bağımsız bir girişi, her birinin kendine ait bahçe alanı olan 3 tane villada yaptırabiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz kendiniz yapın, isterseniz birikmiş bir paranız vardır, Didim'de ticaret yapmak istiyorsunuzdur. Bunun için de yardımcı olabiliriz. İnşaat sürecinde de müteahhitliğini de takibini de yapabiliriz. Yani birlikte ticaret de yapabileceğimiz bir durumda gerçekleşebilir arkadaşlar. Dediğim gibi 409 metrekare 30-60 imarımız var. 3 tane villa veyahut da dükkan artı 2 dubleks yapabileceğiniz bir arsadır. Bunun pazarlığı da mevcuttur. Bunu da hesap etmenizi isterim. 275 bin euroda satış rakamımız vardır. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.